Merhaba oyun severler, hoş geldiniz. Bugün Hay Day'deyiz. Şöyle iki tane yeni makine aldım ve bunları açmak için gerçekten sabırsızlanıyorum ve heyecanlıyım. Ama önce birkaç işimiz var çiftliğimizde, onları halletmeliyiz. Önce tabii hayvanlarımızı uyandıralım. Bayağı bir kaç gündür uyuyorlar maşallah. Şurada da köpeklerimiz var arkadaşlar. Teknemiz ne alemde? Evet, yardımlar geliyor. Ya aslında bu bende var. Olmadı göndeririz. Şöyle hatta mısırları bir ekelim arkadaşlar. Oyun bitimine kadar herhalde alırız. Zaten almasak bile bakın hemen vardır. Şöyle bir göz gezdirelim. Yoksa da bekleriz. Sıkıntı yok. Tamam. Biraz bekleyelim. beş dakikamız var arkadaşlar. Mısırları gönderir. Direkt bunu da satarız. Şöyle bir reklam verelim. Belki bir iş gelir. Bakın Farm Pass başladı arkadaşlar tekrardan. Ben tüm görevlerimi yaptım. Bakın üç tane hedeflerde soya fasulyesi hasat ettim. kırk beş tane inek besledim ve üç yüz altmış mısır hasat ettim arkadaşlar. Bunun sonucunda bana ne verdi diyecekseniz hemen göstereyim. Bir şey daha aldım bu arada, ona da bakarız. Ne aldım lan? Bayağı bir ilerlemişiz. Tamam, bunu aldık. Tapu aldık iki tane. Güzel. Tapu da çok var bize. Bakın arkadaşlar böyle he-, ödülleri ala ala devam ettim. Bu çok güzel. İşime yaradı ve en güzellerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Şöyle kış ve yılbaşı ile alakalı ödülleri çok seviyorum. Tabii ki bu arada asıl güzel şeyi de size söyleyeceğim. Bakın bunları da alacağız arkadaşlar. Evet, birisi yardım etti herhalde. Süper. Tamam. Mısır'dan sonra direkt gönderelim. Asıl sürprizimi söyleyeceğim arkadaşlar size. Yeni bir hayvanımız geldi. Bunun için de ayrı bir heyecanlıyız. Onu da bir söyleyeyim size. Tren mi geliyor? Tamam, trenimiz gelsin. Bir tane küreğimiz oldu. Bakın arkadaşlar, buraya da buradaki ağaçları kaldırdım. Buraya bu şekilde süsleri koydum arkadaşlar. Biraz da yılbaşı, bakın müzik falan, eğlence. Bakın böyle güzel süsler koydum. Taşı buraya taşıdım ve burada da bakın çocuklar için böyle güzel gezilecek yerler, havuzlu, bakın buz tutmuş tavşanımızı koydum. Bunları değiştirdim arkadaşlar. İki tane aynı yaptım ve su kuyusu duruyor gördüğünüz gibi. Hoş geldin. Şimdi hayvanımızı almadan önce buraya bir göz gezdirelim. Ne yapabiliriz diye arkadaşlar. Ve hayvan gezdireceğiz bugün. Yani müşterilerimize inşallah bugün hayvan gö- gezdirebiliriz. Size onu göstereceğim arkadaşlar nasıl olduğunu. Eğer bugün gösteremezsek başka zaman kesin göstereceğim, öyle söyleyeyim size. Ama benim hedefim inşallah bugün gezdirmek. Olursa canlı canlı gezdirmiş olacağız. Evet, yani bayağı bir gerçekten insanlara taşımışız bildiğin. Şuna bakar mısın? Kapı sesine bak. <laughs> Komik. Yes yes aynen. Ablam nereye gidiyorsun sen? Tamam, sıkıntı yok. Evet, spada da bayağı bir... Abla seni kaybedemem.
Şunu bir gönderelim. Nerede o? Gel. Gel sinemaya gel. Bundan yapmıştım bir tane, hemen verelim. Neymiş adı? Sosisli sandviç. Evet, hemen halihazırda zaten var. Hadi şanslısın yine.
Num.
İki saatimiz var.
Mm-hmm.
Evet, hediye dükkanı ne alemde bu arada.
Oi!
Tamam, sinema doldu şu anda. Sen bir gez takıl, haberleşiriz sonra. Oo, hediyeler bizi bekliyor arkadaşlar. Rica ederim. Rica ederim. Ne demek, her zaman. Evet. Çok şükür ya, hipopotam. Evet, onu gezecek bakın. Oğlum niye dışarı çıktın? Geç içeri lan. Alın yiyin alın. Evet bakın canlı canlı gezdiriyoruz arkadaşlar. Evet, ne diyor? Ne kadar sevimli bir yüz. Evet, teşekkür ederiz. Gelin gelin buyurun. Evet, çiftliğimizde ziyarette bulunuyorlar. Bak bu da geldi. Böyle gezmeye gelmiş ama. Kanka ne bırakacaksın hediye bana? Teşekkür ediyorum. Bakın yemeklerini yediler arkadaşlar. Hayvanları besledik. Şimdi yavru zürafamıza bakın uyuma moduna geçti. Fillerimiz bakın aynı şekilde uyuma moduna geçti. Evet, umarım beğenirsin. Teşekkür ediyorum. Beğenirim tabii ki. Hipopotamlar da uyumaya geçti. Şu an hepsi uyudu. Bir tane var. Gel, nereye gidiyorsun? Evet, bu da ayrıyetten bir geziyor tabii. Gezsin. Gezmek onun da hakkı arkadaşlar. Hadi gel gel. Yat hadi yat. Tamam, süper. Bu da uyudu arkadaşlar. Şimdi haydi bismillah, önce ödülleri alalım. Bayağı bir bakın gezdirdik. Ziyaretçilerimiz açık her zaman. Bakın şuraya da yeni bir kapı koydum. Şimdi şöyle göstereyim. Buraya da böyle bir güzel kapılar koydum. Evet, burayı ufak tefek bir şeyler yine. Burayı çok seviyorum ben arkadaşlar. Yılbaşı eğlencesi gibi burayı böyle yapmıştık biliyorsunuz. Bakın şuraya biraz daha alet edevat koydum. Şimdi haydi bismillah ve bir tane hayvanımız geliyor. Kahverengi yavru kil arkadaşlar. Hadi inşallah. Binayı bir yükseltelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yeni hayvanımız geliyor. Geldi. Ana. Kurban olurum sana. Ay pardon kanka. Lan oğlum. Size mi dokundum yanlışlıkla? Allah belanızı. Bak bak hemen de yemeğini yiyor ha. Çakal lan bu. Siz de uyanın hadi, siz de uyanın. Kahverengi yavru fil. Çok tatlı. Şu ağaçlardan bir tık eksiltebilirim. Şu an bir gözüme geldi. Çünkü hayvanların biraz daha alanını açmamız lazım benim düşüncem o. Yavru filimiz bakın çok tatlı. Şimdi uyuyacak. Kanka sen uyuma. Beraber uyuyacaksınız sonra, tamam mı? Sebebini söyleyeceğim. Evet, bayağı bir de bakın gri hipopotam da geliyor herhalde arkadaşlar. Yani bayağı bir bulmaca almışız. Bulmaca parçalarını çok seviyorum. Tamam. Çok iyi. Her şey yolunda gidiyor şu ana kadar.
Num. Mm.
Biraz besleyelim şunları da.
Num. Mm. Oh.
Gel lokantaya gel. Evet, bir de şunu söyleyecektim size arkadaşlar. Kusura bakmayın, unuttuk herhalde. Bakın. Sonunda açıldı. Artık görev geldi. Bakın böyle görevleri yapacağız arkadaşlar. Güzel güzel ödüllere veriyor. Ben parayı aldım. Deneyim puanımı aldım. Yine bir para gelecek. Yine para, yine para. Oh. Aa, bu çok güzel bak. Balon. Güzel. Böyle süsleri çok seviyorum. Başka ne var? Oo, bu da çok tatlı. Salıncakta bakın domuzlar sallanıyor. Çok güzel. İki tane yine bak bulmaca parçamız var ve genişletme iznimiz var. Şimdi bunu başlatalım. sekiz saatimiz var. Bir geldi. Bakın daha önceden yapmıştım. Ne yaptığımı da göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Limon kreması yaptım. Şimdi bu pastadan ben yapacağım. İki tane daha gelecek ve üç olacak. Şöyle reklam izleyerek yüzde elli kısaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen izleyip size göstereceğim. Evet bakın reklam izledim arkadaşlar. Bir saate düştü hemen. Yarı yarıya düşüyor zaten. Şimdi bu da olacak. Güzel bir yolda ilerliyoruz inşallah. üç tane bakın tost yapacağız ve patlamış mısır çikolata bir tane geliyor. Onları da daha önce yaptım çünkü arkadaşlar. Şimdi zeytinyağı var. üç tane hemen yapalım şöyle. üç, altı. Bir tane ağaçtan bakalım hangisini toplayabiliriz diye bakacağım. Oy. Seni seçtim. Senden biraz toplayacağım. Ve yardım istemem de çok gereken ağaçlarım var biliyorum. Bir tanesini isteyeyim sadece şimdilik. Tamam, üç tane de oradan geliyor arkadaşlar. Tam bu basit. on beş tane domuzu besleriz. Hiçbir sıkıntı yok. Bakalım kaç tane yemimiz var. yirmi beş. Oo, baya baya var. Evet. Geldi. Şöyle. on tane de hemen ekelim arkadaşlar. Onda bize acelemiz var çünkü. Şöyle yem yapacağım birazdan fillerimize. Evet. Teknemizi gönder. Haydi bismillah. Bir tane daha bakın bulmaca parçamız gelecek. Süper. Hadi bay bay. Yeni gelen ne istiyor? Tamam, sıkıntı yok. Basit. Evet, tekneyi gönderelim şöyle. Bakalım bulmaca parçamız ne verdi arkadaşlar bize. Diyorum ya çok seviyorum bulmaca parçalarını. Ha, güzel, tamam. Gri yavru. Büyük ihtimal onu açacağız. Yani son olarak. Bu süsleri bilerek burada sergiliyorum şu anda. Hani yılbaşı diye. Ama yavaş yavaş tabii yılbaşından uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Artık onlardan da yavaş yavaş kurtulacağız demeyeyim ama onları da salacağım artık. Evet geldik. Bak unutmuştum. Şimdi sövmeyin bana ama hemen onu açacağız. Sıkıntı yapmayın. Önce biraz inek. O değil de bunların artık yeni yeni süsleri yok mu kardeşim? Ne takmışız biz? Yılbaşı. Aa, güzel kalsın tamam.
Krema çok lazım oluyor arkadaşlar ya. Yani gerçekten krema benim en çok ihtiyacım olan şey oldu bu ara. Desteğim. Evet, haydi bismillahirrahmanirrahim diyerek birincisi bismillah. Evet, açtık arkadaşlar, bakın. Çok güzel lan. Neymiş bu? Esen, bak esansiyel yağ laboratuvarı. Çok güzel. Zaten bundan istiyordu ya bak teknede, gördün mü? Görüyor musun? Hemen yaparız. Çok basit. Ama tabii biraz ayçiçeği ekmemiz lazım. Onu yaptık. Haydi bismillah. Bunu ne almıştım? Donut makinesi aldım arkadaşlar. Bakın. İlk donutum. Oo bak asıl bu. Para eden bu bence. Ama güzel oldu bakın. Bayağı bir yaparız aslında. İlk denemeyi yapacağız. Evet, bayağı bayağı bir yapsın bundan. Çünkü donut makinesinin hakkını vermemiz lazım arkadaşlar. Bakın süt, yumurta, beyaz şeker. Bunlardan istiyor. Bu da donutta kakao istiyor. Güzel güzel. Bundan limon yağı güzel. Papatya yağı süper. Tamam. Şimdi bu makinalarımıza güzel bir yer bulacağız. Ya şunu ya aslında benim bunu değil de bir kahveyi çekesim var oradan. Çünkü kahveyi buraya koymak istiyorum. Hani insanlar sanki bir kahve içmeye yol geçerken falan böyle yoldan geçerken gibi bir şeyler düşünüyorum ama bunun girişini de arkadaşlar bir tane de önden yapmak istiyorum. Çünkü gelen insanlara ikram olarak mesela salata, pasta bunları da verebilirim diye şuraya bir kapı yapmak istiyorum. Hani bir yerde bir giriş kapımız olsun istiyorum. Bakalım onun için de bir mesai harcayacağız yani. Çünkü bayağı bir düşündürüyor bazen. Kolay değil yani çiftlik düzenlemek de arkadaşlar bence. Tamam, şöyle yardımımızı istedik. Başka ne var? Bir tane şapka vermiştik ya. Hemen bir tane onun yerini doldurmamız lazım. Hop şöyle yapalım. Başka ne yapabiliriz? Battaniye iyi para ediyor arkadaşlar. Onu yapalım. Tamam. Evet. Şimdilik Hay Day videomuz tamamlandı gibi bir şey. Aa, yeni bir ödül aldım. Çok güzel. Afrika yavru hayvanları. Bara, barınağında iki Afrika Afrika yavru hayvanı topla. Süper. Ödül aldık. İyi, güzel. Ödül verince tabii ayrı bir mutlu oluyoruz arkadaşlar. Şimdi donut makinesiyle onun hakkını vermemiz için bayağı bir ekelim. Kaç saatimiz var? on dokuz dakika. Oo, papatya sandığından kısaymış. Çok güzel oldu. Evet, ne istiyorsunuz? Çilek ya veremem ki. Benim de az var. Kusura bakma. Sana da veremiyorum şu anda. Hiçbir şey veremiyorum. Satılık değil. Evet, bakalım bir ne var ne yok. Şöyle bir yumurta alalım beş tane. İşimize yarar. Süt. Oo. Tamam bak hepsi faydalı. Hepsi benim işime yarayacak. Yardım isteyen var mı? Bir bakalım ne istiyorlar arkadaşlar. Eğer edebileceğimiz bir şeyse arada biz de böyle yardımlar ediyoruz. Burada yok. Ne istiyorsun lan? Bazen de tabii bulmakta zorlanıyoruz ama bakalım bulur muyuz? Ağaçlar var bunun. Yardım bekleyen.
Oy, evet hediyemizi de aldık. O kadar karışık yapmış ki. Yardım edecek bir şey bile bulamıyorum. Zar zor yani. Maalesef kanka. Evet. Arkadaşlar Hay Day videomuzun sonuna geldik. İki tane yeni bakın makinamı size tanıtmış oldum. Donut makinesi ve laboratuvarımı. Bunun için çok mutluyum. Evet, ikinciyi de yapalım hemen. Tamam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.